Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni güncellemeye bakacağız hemen arkadaşlar. Videomuza hızlıca geçelim arkadaşlar. Bu arada bir haftadır video gelmedi arkadaşlar. Gelmedi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada yakında arkadaşlar böyle te, böyle yani güzel videolar gelecek. Abi bu ne ya? Arkadaşlar şimdi evimiz bu. Arabalarda bir şeyler ben göremedim arkadaşlar. Gizli konular, gizli yerler olursa zaten arkadaşlar size belirteceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Ben şöyle şey yapıyorum arkadaşlar. Bu arada videolar artık sık sık gelecek ama arkadaşlar böyle bilgilendirme videolar arkadaşlar haftaya devam edecek. Ama arkadaşlar ee, sonradan tekrardan yere değiyor. Bakın şimdi. Arkadaşlar abi büyüdüğümüzde de aslında e, az önce fotoğrafını çekseydim arkadaşlar, çünkü ayakta durulabiliyor. Tabii böyle boyunuz uzunsa. Bu arada arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse abi buralarda havuz var. Havuzlu bir ev gibi arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar burada şöyle e, küçük bir tane daha havuzumuz var biliyorsunuz. Burada da arkadaşlar böyle işte ne... Aha. Arkadaşlar bakın burada manzaranız da varmış. Arkadaşlar neyse işte burada böyle ne bileyim başka tarzı şeyler var. Buranın garajı var mı bilmiyorum. Şimdi birazdan dış görünümüne bakarız. Helikopterlerle falan arkadaşlar, yani detaylı bir inceleme yapacağız. Tabii evin gizli yerlerini daha ben de bilmiyorum. Zaten arkadaşlar daha az önce gelen bir güncellemeydi arkadaşlar. Daha on on beş dakika önce falan geldi. Bu arada yeni oyunumuz arkadaşlar yakında çıkıyor. Tabii arkadaşlar oyunumuzu oynamanız için abone olmanız lazım arkadaşlar. Yeni oyunum harika olacak, haberiniz olsun. Ee, zaten daha da geliştireceğim işte Game Pass'ler falan arkadaşlar. Yani daha açılmadı. Siz abone olunca arkadaşlar o oyunum açılacak. Harika bir oyun arkadaşlar. Gemiler var, tekneler var arkadaşlar, arabalar var. Arabalar var arkadaşlar. Game Pass var. Her şey var. Abi evimiz zaten bu kadarmış. İşte aydınlatmaları vesaire şeyleri var arkadaşlar. Asıl evin ben bir dış görünümünü merak ediyorum. Ya bu arada Sanırsam kesinlikle almayacağım. Neyse. Arkadaşlar zaten yakında bir serverda almayı düşüne, düşünüyorum. Hemen arkadaşlar bir gidelim şöyle. Bu arada arkadaşlar neydi? Daha fazla böyle e, sürpriz konuklu video, komik video gibi. Zaten komik video arkadaşlar hiç şu anlık çekmedim ama arkadaşlar o da e, bu hafta içi arkadaşlar gelecek, haberiniz olsun. iki üç tane orada da arkadaşlar video gelecek. Abi ben nereye gidiyorum? Bizim gitmemiz yer helikopter. Niye? Helikopterle çünkü gözetleyeceğiz. Aslında bu evleri de gözetleyebiliriz de helikopter. Aha, garajı var herhalde arkadaşlar. Şimdi birazdan zaten daha detaylı ben size göstereceğim. Aha! Aa, grafikleri de değiştirmişler. Police şeyini falan değiştirmişler. Arkadaşlar bu arada benim oyunum böyle değil de yine de arkadaşlar güzel bir oyun olacak. Haberiniz olsun. Daha da büyüteceğiz oyunumuzu. Şimdi bir bakalım. Helikopterimiz yukarıdaydı. Hemen premiumumuz da var. Hemen arkadaşlar helikopterle biraz geziye çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi helikopterle gezimize çıkmaya başlayacağız. Hemen arkadaşlar diğer tarafa doğru gidelim. Şu tarafa arkadaşlar gidelim. Bakalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bastım şu an. Evet şimdi arkadaşlar burada tahta şeyler var. Böyle boşlukları falan var. Aha, ya nasıl sürüş ya bu? Bir kaza yaptım ya. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şuraya bir iniş yapacağım. Acil iniş. Acil, aha yok yapamadık. Bir dahaki sefer arkadaşlar hemen yapalım. Bu arada burada da güneş panelleri var. Aslında bir tane daha evde güneş panelleri var. Hemen birazdan onu da göstereceğim. Ama ilk önce şuradan bir inmemiz lazım. İnelim. Arkadaşlar bu arada bu evlerde kasa yok galiba. Oha helikoptere bak. Neyse. Arkadaşlar böyle bir yer. Bakın burada tahtalarımız falan var. Burada arkadaşlar şuradaki güneş panellerimiz var. Şöyle point diyeyim. Şuradaki güneş panellerimiz arkadaşlar. Elbette böyle bir yer. Abi harika ya. Gerçekten o kadar da güzel bir ev değil bana göre. Abi çok karışık bir ev. Garajı da burada. burada. Garajını da hemen göstereyim. Evden geçiş yok herhalde garaja. Onu da hemen birazdan bakalım. Oo ama garajını sevdim. Garajı harika arkadaşlar. Abi karavan mı yapsak? Aynen. Karavan yapalım bakalım. Karavanı geçirebiliyor mu? Hemen arkadaşlar şöyle bir dön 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 dön. Bu arada burada yumurta arabaları da vardı eskiden.
Oo, buraya sığmıyor abi. Bu arada arkadaşlar artık bir Brookhaven'dan çıktık biraz. Ama arkadaşlar yakında daha da çıkacağız. Haberiniz olsun zaten. Brawl Stars gibi oyunlara da başlayacağız arkadaşlar yakında Minecraft'ta. Arkadaşlar Minecraft'ta neredeyse altı tane hesabım var gerçekten. Evet şimdi abi burada garaj açık. Bakın arkadaşlar. Oh. Aha. Abi biz burayı görmedik. Bir saniye. Bir saniye hemen şurayı kapa kapıyı. Aa, yerler var arkadaşlar hemen. Ha. Bakın buradan inilebiliyor. Bebek şeyini niye buraya koydun? Kesinlikle bulunur. Merak etmeyin arkadaşlar, yani bu evin de gizemini her zamanki gibi çözeceğiz. Abi şuraları da bir güzel çözmemiz lazım. Buraların kapaklarını falan. Burada bitkiler var. Ne kitap bakayım? Plant. Burası bilgi yeri arkadaşlar. Tamam, ben burayı çözdüm. Aslında şu eve benziyor. Abi bir saniye. Abi ya. Şu eve benziyor arkadaşlar. Aynen. Abi kitaplı. Kitabın arka yüzü hiçbir şey değil arkadaşlar. Kitap boş bir kitap. Ben bunları size yapacağım. Bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yüz abone. yüz abone olursa arkadaşlar bilgisayardan da bir tane video gelecek. Arkadaşlar. Sizin abone olmanıza bağlı. Evet arkadaşlar, yani evimiz üç katlı bir ev. Çünkü bodrum katı da var. Hemen size bodrum katını da göstereyim şöyle. Abi havuzları falan çözemedim arkadaşlar. Tabii ben bunları arkadaşlar tek başıma çözeceğim de. Ekiple falan arkadaşlar kesinlikle biz bunları çözeriz. Böyle bir yer arkadaşlar, değişik. Abi buraya kesinlikle giriliyordur arkadaşlar. Yani buraların arkasında falan. Aslında bir bakasım geldi. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın orada birileri var. Hmm, arkadaşlar. Bir saniye. Oraya arkadaşlar şimdi girmeye çalışacağım. Bunun için arkadaşlar boyumuzu küçülteceğim. Yani boyumuzu sıfır beş. Tamam, şimdi arkadaşlar un çuvalını alıyorum. Ve buraya girmeye çalışacağım. Hadi hadi hadi. Hadi gireriz. Gireriz ya. Arkadaşlar normalde bu taktik kapılarda işe yarıyor da. Abi burada da işe yarar diye düşündüm. Aa doğru. Bir tane daha taktiğimiz vardı. O taktiği deneyeyim arkadaşlar. O taktikte zaten kesin ve net. Arkadaşlar Gizem videosu gibi de oldu bir anda. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. Evet, şimdi girelim hemen. Boyumuzu da büyütelim ya, çok küçük kaldık. Büyüt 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 büyüt, tamam. Arkadaşlar ya burası güzel. Burası da böyle bir yer herhalde. Tekrardan şuradan bir yerlerden geliniyor. Abi niye ben küçük küçük küçük. Heh tamam. Abi ya çıkamadım. Şimdi küçülelim bari de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunların arkadaşlar gizemlerini falan e, kesinlikle çözeceğim. Zaten arkadaşlar e, buranın da gizemini çözdük. Zaten evi arkadaşlar ben darma duman edeceğim ve sizin için gizemleri bulacağım arkadaşlar. Abi bakın arkadaşlar, zaten bu evde yokmuş. Arkadaşlar yani orası gizli yer. Herhalde bakın buradan geçişler geçişler yok. Demek ki gizli yer arkadaşlar. Bu gizli yerin de anlamını falan çözeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.